Merhabalar. Sanırım sunum gelecek. Evet. Kusura bakmayın, bazı yerler çıkmamış sunumumuzda. Ben Deniz Safa Burak Gürleyen, Ayfa Türkiye firmasının kurucusu, ortağı, aynı zamanda yöneticisiyim. Bugün sizlerle kurumsal düzlemde yapay zeka yolculuğuna nereden başlanır, kurumlarla nasıl işbirliği yapıyoruz, neler gerçekleştirdik ve hızlandırıcı olarak sizlere anlatabileceğimiz ne hizmetlerimiz var, onlardan bahsedeceğim. Bazı alanlar çıkmamış, özür dilerim gerçekten şu anda nasıl bir yani aktarım oldu. 30'u aşkın yapay zeka profesyonelleriyle şu anda Türkiye'de bölgemize, EMEA bölgesinde hizmet vermekteyiz. Generative AI, Agentic AI, SAP tarafındaki AI ML dönüşümleri ve buradaki hizmetler anlamında uzmanlaşmış bir ekiple yapay zeka dönüşümlerinde hizmet vermekteyiz. Core yapay zeka teknolojilerinden yapay zekanın etik ve sorumlu bir şekilde kullanılmasına kadar çeşitli platformlarla, bulut hizmetleriyle veya kendi geliştirdiğimiz hızlandırıcılarla AI platformlarının entegre edilmesi ve otomasyon anlamında hizmetlerimizi sunmaktayız. Bu arada süreyi ben görmüyorum ama siz uyarırsınız artık. Şunu gördük biz geçtiğimiz son 3 yıl içerisinde. Kurumsal düzeyde yapay zeka değer kazandırıyor. Tüm dinlemelerden, tüm anlatıcılardan bunu duyduk aslında. Yatayda ve dikeyde, farklı sektörlerde veya kurumun içerisindeki farklı fonksiyonel departmanlarda yapay zekanın bir karşılığı bulunuyor. Süreçlerimizi otomatikleştiriyoruz. Veriye dayalı kararlar almayı, yöneticilerimize karar destek sistemleri gerçekleştirmeyi, ajanlarla bu hizmetleri optimize etmeyi, aynı zamanda eğitim tarafında veya kurum içerisinde teknolojileri geliştirmeyi aslında dönüştürdü yapay zeka. Neler yaptık? Aslında biz yolculuğa ChatGPT'nin ortaya çıkmasından sonra global bir iş ortağımızla birlikte doğrudan adaptasyonuna başladık. Hepimiz biliyoruz chat uygulaması. Kurumlarda en büyük sıkıntı ChatGPT, Anthropic gibi uygulamaların tüm kullanıcılara açılmasındaki etik ve kullanım riskleri. Bu yüzden çalıştığımız kurum chat uygulamasını kendi içerisinde geliştirmeyi ve bunun şu anda geldiğimiz aşamada 120 bin üzerinde çalışanına kesintisiz hizmet vermeyi globalde, dünya genelinde sağlayacak bir ürün geliştirmeyi hedef noktasına koyduk.
Burada ne öğrendik? Prompt paketleri, prompt marketplace'ler kullanıcıların adaptasyonunu, yapay zeka dönüşümünü gerçekten hızlandırdı. Özellikle teknoloji odaklı olmayan son kullanıcılar bu prompt paketlerinden gerçekten faydalandılar. İşi bilenler paketleri diğer kullanıcıların odak noktasına koydu. NLP task'lı görevler, özet çıkarma, anahtar kelimelerin belirlenmesi gibi hızlı testler bu uygulamanın içerisinde gerçekleştirilebildi. Daha sonra chat'ten bu sefer Retrieval Augmented Generation dediğimiz geri çağırma, bilginin geri çağırması metodolojisine geçiş yapıldı. Fine tuning bir yerde dururken aslında bu sefer daha maliyetli model eğitme, model fine tune etme yerine kurumlar RAG metodolojilerini geliştirdiler. Basit RAG'dan Advanced, Contextual, Graph RAG, Enterprise RAG veya Agentic RAG modellerini yaptık. Nedir RAG? Aslında bizim doküman havuzlarımız var. Doküman havuzlarımızı güvenli bir şekilde bir yerde tutalım. Model veya işte bu bilgilerle bir model veya outsource'da eğitilmesin ama bilgimizi güvenli çerçevede bu doküman havuzundan getirelim. RAG temelinde aslında bu metodolojiyi içerir. Burada doğruluk %50'lerden şu anda %90-95 seviyelerine ulaşmış. Hatta tam metin içeren verilerde, dokümanlarda %100 seviyesinde soru cevap veya ilave testler verilebilmeye başlanmıştı. Daha sonra ne aklımıza geldi? Hani ne yaptık? Dedik bizim platform olarak yapabileceğimiz uygulamalar sınırlı. Tamam, insan gücümüz de sınırlı ama biz bir API Marketplace ortaya koyarsak, bir modeli, serve ettiğimiz modelleri farklı developer community'lerine paylaşırsak kurumun içerisinde, bu sefer işbirliği sayesinde farklı uygulamalar ortaya çıkar. Şu anda işte son 2-3 yılda 600 tane bağımsız, platformdan bağımsız uygulama bir kurum içerisinde hayata geçti. Burada önemli olan da işte o throughput veya latency'nin elimine edilmesi ve kullanıcıların kendi uygulamalarını güvenli bir şekilde ortaya koymaları. Bunun üzerine ihtiyaç nereye doğru evrildi? Yönetişim. Yapay zekayı kullanıyoruz ama ne kadar etik kullanıyoruz, ne kadar güvenli, ne kadar standartlara uygun, verimiz nereye gidiyor, buradaki riskimiz ne? Yönetişim devreye girdi. Bunun üzerine çeşitli alanlarda çalıştık. Bir yönetişim platformu ortaya çıktı o kurumun içerisinde ve güvenli bir şekilde, sorumlu bir şekilde yapay zekanın paylaşılması, kurum içerisindeki farklı departmanların görüşlerinin de onaylanması ve başlangıçtan, fikir aşamasından sonucuna kadar takip edilmesini ortaya koydu.
Yapay zeka, Agentic AI. Son bir senedir de artık odak noktamızda Agentic AI yer almaya başladı. Burada işte bazı örnekler var. Doküman karşılaştırma, doküman çevirisi, etkinlik planlama, büyük veri havuzlarına bağlantı gibi büyük çaplı testler artık Agentic AI ile optimize edilebilmeye başlandı. Bir de SAP tarafında da dediğim gibi yapay zeka asistanlarıyla aslında SDLC süreçlerinin SAP'deki işte bir fonksiyonel doküman veya teknik şartname dokümanlarının yaratılması, bu şartnamelerden kod üretilmesi, o kodlardan test scriptleri, test use case'leri çıkartılması gibi bir süreci, SDLC yaşam sürecini 2-3 katı hızlandıracak yapay zeka asistanları geliştirmeye çalıştık. Nihayetinde elimizde bir tane ürün havuzu ortaya çıktı. Cerebro adını verdiğimiz üretken yapay zeka çözümü ortaya çıktı. Herhangi bir vendordan bağımsız, tedarikçiye bağımlı kalmadan ve gerektiği kadar esneklik sağlayacak, kurumun içerisinde bulutta veya on-premise ortamda çalışabilecek elimizde bir ürün hızlandırıcı ortaya çıkmış oldu. Bu sayede farklı alanlarda kurumlar kendi uygulamalarını AI dönüşümünde kullanmaya başladılar ve güvenli, ölçeklenebilir yapay zeka çözümleri gerçekleştirmeye başladılar. <laughs> Yani sunumun normalde mimari dizaynını göreceğiz. Lütfen ilgilenen olursa standımızda da var. Daha detaylı demo gösterimini de oradan da yapmak isteriz. Buradan şu son bölüme geleceğim. Neler sağlıyoruz aslında biz? Kurumun konuşmaya dayalı conversational ihtiyaçları var. Bununla hizmet sağlayacak bir yapay zeka sistemi aslında gelişti. Kurumun içerisinde ChatGPT'nin kurumsal versiyonunu gerçekleştirebileceğimiz bir hizmet. Aynı zamanda sadece soru cevap değil, bu sefer veri kaynaklarımız var, veri tabanlarımız var. Bu veri tabanlarıyla konuşmaya, buralardan tablolar, grafikler üretmeye çalışmamız gerekiyor. Bunu bağladık, bununla ilgili bir modül gelişti. Kurumun kendi dinamiklerine uygun bu yapay zeka ekosistemini yönetmesi, işte LLM'lerden oluşan bir garden üretmesi veya vektör veri tabanlarına bağlanması, buluttan veya kendi on-premise ayağa kaldırdığı hizmetleri, servisleri yönetebilmesi, gözetleyebilmesi anlamında yardımcı oldu. Retrieval Augmented Generation tarafından Knowledge AI modülümüzle yanıt sürelerini hızlandırmak ve çok moda biliyorum, low code, no code platformların desteğiyle open source community'lerden aldığımız bazı platformları, community destekli platformları enterprise seviyesinde scale edilebilir, ölçeklenebilir seviyeye getirmiş flow akışları, iş akışları, agentic dönüşümler ortaya çıkartabildik ve yönetici modülümüz ortaya çıktı.
SAP tarafında da son kez hani söyleyebileceğim, biraz önce bahsettiğim SAP tarafındaki SDLC süreçlerini gerçekleştirebilecek asistanımızla aslında normal bir fonksiyonel veya teknik bir danışmanın, geliştiricilerin veya test ekiplerinin iş süreçlerini hızlandıracak bir ürün ailesi ortaya çıktı. Şu şekilde görebiliriz. Sürem son 10 saniyemiz kaldı. Standımız mevcut. İlgilenen olursa lütfen bekleriz. Teşekkürler.
Safa Burak Bey'e kocaman bir alkış, çok teşekkür ederiz.